Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Soru cevap videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, uzun bir ara oldu değil mi arkadaşlar? Tam yüz bin aboneyken çektiğim soru cevap videosunu bugün ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, umarım keyifleriniz yerinizdedir. Sorularınıza geçmeden önce sizlere kısa bir duyurum var arkadaşlar. Aslında ben bu videoyu yeşil perde önünde çekmek hiç istemiyordum. Ee, köyde çekmeyi planlıyordum ama zamanım hiç olmadı arkadaşlar. Bunun sebebini hemen sizlere açıklıyorum. Ee, on gün boyunca yurt dışında olacağım arkadaşlar. Bu on günlük süre zarfında e, video gelecektir kesinlikle. Saat on altı sıfır sıfırda videolarımız gelmeye devam edecek. Peki neden yurt dışına gidiyorum? Bunun cevabını siz vereceksiniz arkadaşlar. Nasıl mı? İlk öncelikle e, şöyle diyeyim sizlere, bir etkinliğe gidiyorum. Bu etkinliği e, çoğunuzun tahmin ettiğini düşünüyorum artık arkadaşlar. Neden bu etkinliğe gidiyorum? Çok gitmek istediğim bir etkinlikti. Biraz şifreli konuşuyorum farkındayım ama e, mobil uygulamamı yapan Nokta Medya şirketi e, bana böyle bir fırsat sundu. Bu etkinliğe gitmek istediğimi çok çok biliyorlardı aylar öncesinden, yaz başından beri. Ve bana bir sürpriz yaptılar. Burak, biz seni göndeririz dediler. Yani o kadar gitmek istiyorsan. E, uçak biletimi ve otelimi hallettiler sağ olsunlar. E, ve cuma günde bana yolculuk gözüktü arkadaşlar. Ee, güzel bir ülkeye gidiyorum. Ne için gidiyorum? Onu siz mobil uygulamamın duvarına yazacaksınız arkadaşlar. Peki neden yazacağız? İlk doğru cevabı veren arkadaşa hediye ile birlikte döneceğim arkadaşlar. Ee, aslında buraya gitmememin bir sebebi de bir milyon abone özel videosunu şimdiden çekmek. Yani böyle bir fırsat gelmişken e, bir milyon abone özel videosunda e, yurt dışında çekeceğim arkadaşlar. Ve on gün boyunca tam on günü vlog yapamasam bile en azından bir beş günü vlog yapabileceğimi düşünüyorum. Sizlere çok güzel bir vlogla geri döneceğim. Ama e, vlog sırasında e, birinci olan arkadaş, yani doğru cevap veren ilk arkadaşa hediyesini de videoda alacağım arkadaşlar. Sizin tek yapmanız gereken, mobil uygulamamı hala indirmediyseniz alttaki linklerden mobil uygulama indirip tahmininizi K'cılar grubunun duvarına yazmak. Hangi hangi etkinliğe gidiyor olabilirim? Doğru cevaplar aslında mobil uygulamam canlı yayında chatte görmüştüm arkadaşlar. Ee, çok yazan arkadaş vardı. Ee, bakalım bu videoyu ilk izleyip ilk doğru cevabı yazacak arkadaş gittiğim yerden hediyeyi, hediyesini alacağım. Onu da diyeyim. Ve Nokta Medya'ya da çok teşekkür ederim. Ee, sizlere çok teşekkür ederim. Ee, güzel bir başarı elde ettik mobil uygulamada arkadaşlar. Bu başarımızda bizlere böyle güzel bir e, fırsat sundu. Bunun için hepinize tekrardan Nokta Medya'ya teşekkür ederim. Şimdi hazırsanız e, sorularınızı okuyacağım ama bu videonun yorumlarını kapatacağım arkadaşlar. Çünkü buraya yazmayın cevaplarınızı, mobil uygulama duvarına yazın diye. O yüzden bu videonun yorumları kapalı olacak. E, soru soranların arkadaşların aslında ekrana resimlerini vermek vardı aklımda ama yani e, ekrana görüntüsünü koyacaktım. Fakat editte o kadar <laughs> zamanım olmayacağı için direkt okuyup geçeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir kırka yakın soru var ama isimlerinizi okuyacağım.
Baran dört Kaş yazmış ki bana, abi ne zaman hediyeleri açma videosu çekeceksin? Hediyeleri açma videosu uzun bir süre gelmeyecek arkadaşlar. Bunun sebebi e, P T T ile ilgili olan sorunlar vardı. Onlardan dolayı pek nedense e, hediye istemiyorum arkadaşlar. Hatta ben size hediye göndermeyi dedikten sonra hediyeler yine geldi, gelmedi değil. E, ama e, ben buradan taşınırsam, başka bir yere gidersem, oradaki P T T ile anlaşırsam tekrardan yaparız belki arkadaşlar. Onu diyeyim. Berat May da sormuş. Abi Minecraft olmasaydı hangi oyunu çekerdin? Ee, Minecraft olmasaydı YouTube kanalı açacağımı düşünmüyorum veya olmasaydı acaba hangi oyunu yüklenirdim? Ama kanal açar mıydım bilmiyorum. O yüzden bu soruyu böyle geçiyorum hemen. Mustafa Emre Öztekin. Abi yakınlarda bir buluşma olacak mı? Yakınlarda ne yazık ki bir buluşma olmayacak. Ee, yani buluşmaların hiçbirisini ben buradan diyeyim sizlere, ben ayarlamıyorum. İşte ben gidip Ankara'da atıyorum ee, bir A V M'yi demiyorum işte beni çıkartın ben geliyorum diye. Böyle bir şey olmuyor. A V M'lerden bize teklif geliyor. Ee, ondan sonra çıkıyoruz arkadaşlar. Yani bunların hiçbir alakası bizimle yok. A V M'lerle var. İstediğiniz A V M'yi deyin, anlatın bize. Belki çağırırlarsa geliriz. Öyle diyebilirim. <clears throat> Rasat e, sormuş bize. Rasat Can Hasi. Küçükken ne olmak isterdin? Küçükken olmak istemediğim meslekler deseydim daha düzgün olurdu. Küçükken olmak istediğim bütün her şeyi olmak istiyordum galiba. Doktor, eczacı, mimar, polis vesaire. Her şeyi galiba olmak istedim. Bilgisayar mühendisi. E, ama e, grafiker oldum. <laughs> Ya, e, hat, yönetmen çok olmak istedim. Olmadı ama grafiker diyebiliriz. E, Faruk Efe Erkuş. Abi hiç hayatında kendinden nefret ettiğin zamanlar oldu mu? Kendinden nefret ettiğim zamanlar oluyor arkadaşlar. Nasıl oluyor? Ne zaman oluyor? Böyle bir şeye çok sinirlenirim. Gereksiz yerde sinirlendiğim oluyor. Sinirlenmem bittikten sonra yani niye bu kadar sinirlendim diye kendime kızar, bazen nefret ederim. Böyle olabiliyor. E, sinirimizi böyle tutmak gerekiyor ama işte onu ben yapamıyorum. Frenleyemiyorum kendime. Aleyna D C sormuş. Öncelikle iyi bayramlar ve Minecraft evinin kanalını açmadan önce ne yapıyordun? <clears throat> Tabii ben bu soruları size bayram zamanı istediğim için teşekkür ederim ilk önce Aleyna <laughs> bayramı kutladığın için. Ee, Minecraft evi kanalını açmadan önce e, Buğra ne yapıyordu? Güzel bir soru. Ee, yine bilgisayar başında oturan ama e, Photoshop ve web tasarımla çok ilgilenen bir insandım. Trabzon'daki çoğu konser afişini ben yapıyordum. Ee, bir mekan vardı. Oranın bütün neredeyse gelen sanatçıların afişlerini ben yapıyordum. Bir sürü sanatçıyla fotoğrafım vardı. Müzikle çok uğraşıyordum. İşte birkaç tane müzik grubumuz vardı, dağıldık. Bayağı bir gitarla uğraşıyordum, bilgisayarla uğraşıyordum. Konsere, sinemaya çok gidiyordum ama YouTube hayatımın içine girdikten sonra bunların artık yüzde doksanı diyeyim. Hatta gerçekten yüzde doksanı olmuyor. Çünkü neredeyse haftada evde en fazla, bir haftada en fazla evden üç kez dışarı çıkıyordum. O da niye?
E, <laughs> Ice Team bitmiştir. E, canım bir şey çekmiştir. Onun için gider çıkarım. Ha bir de geceden geceye o da Sultan'ı yedirmeye. Bir ben yediriyorum, bir babam yediriyor. Genelde daha çok e, babam yediriyor. Max'i yedirmeye giderken Sultan da zaten yemeği burada pişiyor. Onu da yediriyor. Yani bir Sultan'ı görmeye. Sultan kim diye sorarsanız sokakta baktığım çok sevdiğim köpeğim. Instagram'dan takip edenler bilir arkadaşlar. E, sürekli orada e, fotoğraf paylaşıyorum. E, anı paylaşıyorum. Oradan görebilirler. Teşekkür ederim Aleyna sorun için. Simge Arifoğlu sormuş ki Anılcan abiyle ne zaman tanıştınız, süper ikilisiniz. Anılcan abinle biz yanlış hatırlamıyorsam iki, iki değil lan. Bir yıl önce tanıştık. Bir Skype çağrısında tanışmıştık. Ee, o günden beri yakın arkadaşız. Anılcan gerçekten kardeşim gibi sevdiğim çok iyi bir insan diyebilirim. Ee, abi izleyicilerine video çeksene. Eli sormuş. Ee, izleyicilerine ya aslında denk geliyoruz artık ya. Yani izleyicilerime farkındaysanız Egg Wars videolarında geliyoruz. Lobide karşılaşıyoruz. The Lab'de geliyoruz. Hele Herobrine Chamber'da hep Türk arkadaşlarla çekiyoruz. Yani çekiyoruz rastlaştığımız zaman. Öyle diyebilirim. Barış, <clears throat> Barış bayağı bir soru sormuş. Telefonun markasına. Telefonun markası iPhone altı S Plus. Kaç yaşındasın? yirmi bir yaşındayım. Battlefield çeker misin? Bayram mübarek olsun. Çok teşekkür ederim. Battlefield'de çekmem. Hızlı hızlı gidiyorum küçük gençler. Fazla soru var. Sizi de sıkmak istemiyorum açıkçası. Ee, Mustafa Enes Korkmazoğlu. Buğra abi bilgisayarında hangi oyunlar var? Buğra abinin bilgisayarını hatta şurada Nvidia GeForce'ı açtım. Orada oyunlar gözüküyor ya. Arma üç, C S G O, Euro Truck Simulator iki, G T A dört, G T A beş, Left four Dead iki, Rocket League ve Minecraft var arkadaşlar. Bunlardan en çok oynadığım sadece C S G O, bir de arada Euro Truck Simulator. Aslında zaman geldiğinde çoğunu oynuyorum. Mesela Arma üçü bir ara çok oynuyorduk. Batu, ben, Avorter vardı. Üçümüz oynuyorduk. Ee, aslında çok hoşuma gidiyordu. Böyle Arma üç güzel bir oyundu. Aslında yine oynayabilirim. Yani zaman olsa oynarım. Kanalın adını değiştirmek zorunda olsan ne koyardın? Tuana Eylül Durgut sormuş. Durgut. <laughs> Sen Turgut Durgut. Ee, Tuana, kanalın adını değiştirmek zorunda kalsam M C evi yapardım veya Buğra Kazancı, ama M C evi daha iyi olur diye düşünüyorum. Ee, Buğra abi neden uygulamanda video görüntü kalitesi kötü, düzeltebilir misin? Burak Demir. Burak merhaba. Ee, ilk öncelikle görüntü kalitesinin kötü değil. Video başladığı zaman yukarıda seçenekler sunuyor sana. üç yüz altmış p, yedi yüz yirmi p, bin seksen. Oradan değişebilirsin. Ona bir dikkat et. Yani o kötü değil normalde kaliteler. Veya senin internet hızın o anda o kadar görüntüyü kaldırabilecek hızda olabilir. Yasemin Akgöl. Hayatta yapmak istediğin üç şey. Hemen sıralıyorum. Hayatta yapmak istediğim üç şey. Aa, bulamadım ya. <laughs> Ne yapmak istiyorum ki hayatta? Hayatta yapmak istediğim. Hmm. Ya böyle çılgınca şeyler ya. Böyle uçaktan atlamak. <laughs> Ya böyle hep atlamaklı şeyler. Ne bileyim yani bu soruyu geçiyorum. Şu an aklımda hiçbir şey yok. Yasemin kusura bakma. En sevdiğin Türk film ve dizi. Şevval Sevinç sormuş. Şevval, ilk öncelikle film ve dizilerle ilgili sorduğun için teşekkür ederim. Film kısmı daha önemli. Türk filmlerinden Çağan Irmak'ın yaptığı neler, bütün filmleri hep çok seviyorum. Severek izliyorum.
Ee, en çok sevdiğim Türk filmi Babam ve Oğlum güzeldi. Dedemin İnsanları güzeldi. Dedemin İnsanları mesela çok güzeldi. Çağan Irmak'ın filmlerinden. Onlar çok hoşuma gidiyordu. Ee, dizi olarak e, en sevdiğim Türk filmlerinden tabii eski filmler de, eski filmleri de atlamamak gerek. Kemal Sunal'ın filmlerini aşırı derecede severim. Hiç sıkılmadan izley- izlediğim filmler arasında Kemal Sunal, Tarık Akan, e, Mekan Cennet Olsun, ikisini de çok sevdiğim. E, onların filmlerini, yani eski filmlerin yeri çok ayrıdır. Onların hepsini severim. Ben gündemdekilerden söyledim. Dizi olarak Avrupa Yakası'nı çok seviyordum. Ee, sonra Yalan Dünya'yı çok seviyordum. Bitmesine en çok üzüldüğüm diziler. Ama şu anda takip ettiğim iki dizi var. Poyraz Karayel. Kesinlikle vazgeçemeyeceğim dizilerden en başına geliyor. Bir de Bodrum Masalı. Orada da çok sevdiğim bir tanışım dizide rol alıyor. Ondan dolayı bu iki diziyi seviyorum. Ee, abi videolarında hiç küfür etmiyorsun. Annemin yanında seni çok rahat izliyorum. Bunu nasıl başarıyorsun? Küfür etmek istemiyorsan etmiyorsun <laughs> kardeşim. Ee, Tuna Yalçın. Ya gençler, ben izleyici kitlemi biliyorum. Ee, ve yani küfür hani öyle gerek duymuyorum etmeye. Hani normal hayatımda böyle çok küfürbaz birisiyim. Hayır, değilim. Yani o yüzden bir arkadaşım ettiği zaman hani videoya böyle genelde böyle sağ tarafa bakarım. Ekranım oradadır. Hangi süreyse orayı kesmeye çalışırım. Veya arada atladığımız da olabiliyor. E, ama hani kendi ağzımdan da kaçarsa direkt orayı editte kesmeye çalışıyorum. Çünkü dediğin gibi bak sen annenin yarısı, yanısın, yanında izliyorsun. Birisi babasının yanında izliyor. E, yani küçük kardeşlerim, niye onlara böyle kötü bir örnek olayım? O yüzden kesinlikle küfüre karşıyız. Onu diyebilirim. En sevdiğin ikinci YouTuber Mert e, F- e, Fatih Telli sormuş. Mert, şimdi öyle ayrım yapamam en sevdiğim ikinci YouTuber. Bizim kadroyu dışarı koyalım. Burak, Hakan, Batu, Emrecan, Ozan, Anılcan. Yani var da var, Aziz'iydi, Serdar'ıydı, Barış'ıydı. E, bayağı kişi var. Berkay. E, en sevdiğim ikinci YouTuber. Onların dışında Tamer Yeşildağ'ı çok seviyorum. Oyun delisi. İşte e, Selim abileri seviyorum. Yani seviyorum. Herkesi neredeyse seviyorum. İşte Barış Özcan'ı şey e, bayağı bir. İşte Melih abiye, Fırat abi. Yani hiç öyle ayrım yapmayayım ben sana kısaca. Hepsi çok sevdiğim YouTuber'lar. Ee, bu soruyu geçeceğim. Bunu da geçiyorum. Ee, abi şu abi hayatında şu ana kadar hangi oyunu en fazla almak istedin ve neden? Hmm, bunun hikayesi çok geniş. Bunu hemen anlatayım size. Benle ilgili bakın öğrenmeyeceğiniz bir şey. Hayatımda şu ana kadar e, hangi oyunu en fazla? G T A dörttü. G T A dördü aldım arkadaşlar. İlk çıktığı zaman hiç unutmuyorum. Kıştı. E, hatta burada hava bayağı bozuktu. Bir tanışımdan gidip almıştım C D'lerine. Ama o zamanki bilgisayarım G T A dört ekran kartı kaldırmıyordu. Ve ben e, o zaman bir arkadaşımla buradaki bir spor kulübüne internet sitesi yapmıştık. Oradan bize yüz lira para vermişlerdi zamanında. elli elli arkadaşımla almıştık.
Sonra ne oldu arkadaşlar biliyor musunuz? Ee, almak istediğim bir ekran kartı vardı. Sırf G T A dört oynayabilmek için. Aslında G T A dört çıkmadan önce ben RAM'i değiştirdim. bir gigabayt RAM vardı, hiç unutmuyorum. otuz liraya o zamanın parasıyla bir gigabayt daha RAM aldım. iki gigabayt yaptım. Ee, ekran kartı almam gerekiyordu. yüz yirmi liraydı. Benim yetmiş lira ne param vardı. Arkadaşım bana elli lira borç vererek sırf G T A dört oynayabilmek için ekran kartımı değiştirmiştim. İşte, ee, kendi param, kazandığım para, bir de arkadaşım bana borç verdiği parayla G T A dörttü. En çok almak isteyip de oynamak istediğim oyundu ve çok sevdiğim oyunlar arasındadır G T A dört. Ee, evet, şimdiki soru. Abi küs, Burak abiyle küstüm mü, video gelmiyor, cevaplarsan sevinirim. Demet Kalaycı. Burak abinize küsmedim. Hatta bu videoyu çekmeden önce sabah Burak abinizden yazışıyordum arkadaşlar. Burak'la neden küseyim? Şimdi şunu bir kafanızdan bir çıkartın gençler. Birisiyle video çekmiyorsam illa ki küsmüş olmuş o, yani olamam. Yani onu öyle düşünmeyin. Ama biz hala görüşüyoruz. Belki yakında bir seriye başlarız. Belki başlamayız ama küsmedik. Bunu öyle bilin. Eee... Şu ana kadarki YouTube'da en çok eğlendiğin seri ne oldu? İrem, güzel bir soru. Lord of Minecraft, Game of Mods, en zor Minecraft. Şu an bu üç seriden aşırı derecede eğleniyorum. Yani mini games'lerde de eğleniyorum ama en çok galiba Lord of Minecraft'tı ya. Yani şu hayatımda unutamadığım bir canlı yayın var. O yayını galiba hiç unutamam. Çünkü Minecraft'ta çok değişik bir şey yapmıştım. İlk defa yapmıştık. Aslında belki bazınızın yaptığı şeydir. Bu yayın izleyenler. Lord of Minecraft yayını yapmıştık. Köylüleri, köylüleri Nether'dan Nether'a getirip, Nether portalından bizim kendi dünyamıza getirip Iron Golem farm yapmıştık ama köylüleri getirene kadar Nether'dan canımız çıkmıştı canlı yayında. O canlı yayını hiç unutamıyorum. Yani o gün anladım ki Lord of Minecraft'ı ben çok seviyorum. Aşırı derecede sevdiğim bir e, seriydi. Game of Mods aynı şekilde her Game of Mods çekmemiz bizim çok eğlenceli geçiyordu. Her video bittikten sonra Batı ne kadar güzel bölümdü değil mi? İyi eğlendik diyorduk. Yani çok sevdiğim serilerden ama şu an mesela en zor Minecraft aşırı derecede eğlenceli geçiyor. Hiç YouTube bırakmayı düşündün mü? Burak Demirhan. Öyle bir şey düşünmedim. Yani düşündüysem hatırlamıyorum. Seni en mutlu eden anın nedir abi? Ee, cevaplarsan sevinirim. Muhammed Mancar. Muhammed, beni en mutlu eden anım nedir? Ee, hemen muhabbet kuşumun konuşması olabilir. Yani böyle çok mutlu eden anlardan bir tanesi. Ee, onun dışında ya böyle ben nedense her olaya çok seviniyorum gençler ya. Küçücük bir şey bile mutlu olabilen bir insanım ama böyle aşırı, aşırı derecede bir mutluluk bilmiyorum yani en mutlu olduğum an. Yani pek şu anda çıkartamıyorum diyebilirim. Yani bayağı var ama yani gençler ben hep mutlu bir insanım ya. Yani tam mutlusu olduğumda oluyor da mesela çok sevdiğim güzel bir sevdiğim bir insanın bana güzel bir şey demesi bile beni böyle mutluluktan havaya uçurabilir.
Abi evde bir gün nasıl geçiyor cevaplarsan sevinirim. Salih sormuş. Salih, evde bir gün nasıl geçiyor biliyor musun? Yatıyorum, kalkıyorum, bilgisayar başına geçiyorum. Ee, bakınıyorum dünkü video ne alem olmuş vesaire. Mobil uygulamam duvarına bakıyorum. Ondan sonra saat tabii üç dört oluyor. Hmm, yemek yiyorum, sonra biraz yatıyorum, uzanıyorum. Sonra akşam geliyor, video çekiyorum. Ne videosu çeksem diye ilk önce bayağı bir düşünüyorum. Onu bulduktan sonra mesela hangi seriyi çekeceğim, atıyorum Lord of Minecraft'ın bölüm ne yapsam onunla ilgili araştırma yapıyorum. Sonra videoyu çekiyorum. Edit, render, upload derken gün bitiyor veya işte zaman kalırsa bir oyun oynuyorum. O da zaman kalırsa öyle yani günüm hep böyle geçiyor neredeyse. Okul olduğu zaman daha düzenli bir hayatım vardı ama. Ee, abi senin günlük hayatını YouTube etkiliyor mu, anlatır mısın? Eren Satış sormuş. Tabii etkiliyor. Dediğim gibi eskiden sinemaya deli gibi giderdim. Yani kaçırdığım film yoktu. Ee, buradaki sinemaların çoğunu tanıyordum eskiden ama mesela burada bir Trabzon Royal Sineması vardır, bilen bilir. Oranın eski bütün çalışanları neredeyse sanırım, e, sahibini, müdürünü tanırım. Yani o kadar ki içli dışlıydım. Ee, ama şu an hiçbirisi yok neredeyse hayatımda. Konserlere giderdim, hiçbir konseri kaçırmazdım. Yani bir rock konseri olsun Buğra direkt oradaydı. Ee, tabii çoğunun afişini de ben yapıyordum. Bir sürü sanatçıdan fotoğrafım da vardır arkadaşlar. Ogün Sansoy, Şebnem Ferah, Özlem, Özlem Tekin, Hayko Cepkin, Duman, daha kim vardı? Birsen Tezer, Gece Yolcuları, e, Umut Kaya. Yani böyle birçok sanatçıdan tanışmışlığım, fotoğraflarım da vardır. Bunları ilerleyen zamanlarda gösteririm fotoğrafları da sizlere. E, ama YouTube olayı başladıktan sonra nerede hiçbir şeyim yok. Hatta yazları evde durmazdım böyle akşamları. Arkadaşlarımla çay bahçesine giderdik sürekli. Artık o da yok. Hiçbir şey yok yani. YouTube girdikten sonra hayatıma sadece video çekmek, video editlemek, renderlamak o şekilde geçiyor. Aslında bunu tabii daha düzenli yapmak benim elimde. Her gün kendime şöyle şöyle vakit koysam ama o robot gibi de yaşamak istemiyorum da hayatı. Yani kendi zevkime göre. Ben şimdi bilgisayarın başına geçtiğimde hep video mu çekiyorum? Hayır. İşte ben de video izliyorum. Benim de sürekli takip ettiğim kanallar var. İşte YouTube'a daha çok mesela önem verdim. Yani mesela eskiden çok YouTube'da video izler miydim? Belki fazla içerik yoktu şu zamana kadar ama şu an e, yani kanal mesela şu an mesela bunlar bana daha çok mutluluk veriyor. Yani video izlemek, işte oyun oynamak. O şekilde yani çok etkiledi diyebilirim. Konuyu bayağı bir dağıttım. Ee, Muhsin Kılıç, senin kafanda olduğunu düşündüğün YouTuber kim? Ya video çektiğim herkes. Video çektiğim kim varsa benim kafamdadır ki ona video çekiyorumdur. Sana yapılmasından en nefret ettiğin şey. Birincisi ee, telefonla sürekli aranmak. Çok nefret ediyorum. Telefonla konuşmayı hiç sevmeyen bir insan neredeyse. Tam böyle bilgisayarda. Hatta bazen şey yapıyorum. Şu kulaklığım var ya şu anki. Bunu telefon takıp öyle konuşuyorum. Sevmiyorum böyle elime telefon tutup konuşmayı. Uyurken uyandırılmaktan nefret ederim ve uyurken yanımda ses yapıldığı zaman çok sinirli kalkarım. Aşırı derecede kızarım. Ee, sonra video çekerken ses olması aşırı derecede sinir eder. Ee, Başka var mı? Başka yok yani en nefret ettiğim şeyler bunlar. Tuğba Nur Budak. Sude Şevval Sucu, en sevdiğin yemek ve renk. En sevdiğim yemek makarna, salata. Salataya vazgeçemem. Renk siyah ve yeşil. Çok seviyorum. Böceklerden, karanlıklardan korktun mu? Gökay Yıldız. Korkmadım. Küçükken karanlıktan da böceklerden hiçbir zaman korkmadım. Çok yapmak istediğin ama yapamadığın bir şey var mı? Varsa nedir? Caner Bekar. Ee, çok yapmak istediğim ama yapamadığım. Ya gençler ben biraz deliyim, yaparım ya. Yani biraz cesarete gaza gelmem o korktuğum şeyi yaptırır bana. Yani o yüzden şu anlık yok gibi bir şey diyebilirim. Her gün kebap yemek mi yoksa her gün makarna yemek mi? Uğur Efe İnce. Ee, aslında her gün hepsini yemek gerçekten zararlı. Ama bir ara cidden her gün makarna yiyordum. Deli gibi seviyordum. Makarnanın her çeşidini anneme yaptırtıyordum. Ee, hatta annem yeni bir tarif <laughs> keşfetti benim için. Kadın artık sürekli makarna yapmaktan soslu bir de yiyorum. Geçen, e, çok güzel bir sos yaptı bana böyle ama cidden güzel. Üç gündür aralıksız anneme onu <laughs> yaptırtıyorum. Hatta bugün de yaptırdım, bugün de yedim. Ama kebabı da seviyorum. Hani beyti kebabı, Adana kebap böyle vazgeçemeyeceğim kebaplar arasında cevabım kebap olurdu. Mesela beyti kebabı her gün yerim o derece. Bengüsü Yıldızlı. Abi hayatında en çok korktuğun ve ağladığın anlardan birisi. Tabii özel olmayacaksa. Ee, bir tane var. O da e, asansörden mesela hiç korkan bir insan değilim. Bir gün onuncu sınıftayım, dershaneye gideceğim. Ee, evden çıktım. Pazar günü öğleden sonradaydı. Hatta hiç unutmuyorum, Türkçe dersi vardı. Biz en üst katta oturuyoruz. İşte asansörün üst kata çıkamaz. Üst kat makine dersi. Ben sıfıra bastım. Asansör tepeye çıkmaya başladı. Makine dairesine. Makine dersinden bir şeyler kırılıyor böyle. Yani bildiğiniz makinenin böyle kırılma sesleri. Tak tuk. Çok korktum. Deli gibi bağırdım, ağladım. Hani ilk defa derler ya böyle ölüm korkusu. Yani az şeyi gördüm. Bizim o zaman asansörün şeyi yoktu böyle. Çift kapısı yoktu gençler. Ee, tuğlaları gördüm. Normalde o tuğlalar sıvalı oluyordu bizim apartmanda ama tepeye çıkmasını görünce, tuğlaları görünce çok kötü olmuştum. Bayağı bir ağlamıştım. Onun sebebi de sonra söylenmişti. Elektriklerden olan bir problemden dolayı e, bir sorun oldu asansörde ve beni yukarı attı. Allah'tan bir şey olmadı. Gelip direkt kurtarmışlardı. O günü hiç unutamıyorum. Ondan sonra uzun bir süre asansöre binememiştim. Yani çok korkmuştum. Ee, Buğra abi en çok hangi şarkıyı dinliyorsun ve hangi tarz şarkılar e, seviyorum? Cevaplarsan sevinirmiş Yiğitan Argan. Yiğitancığım en çok tabii anlamışsındır rock müziği çok seviyorum. Ee, sonra rock müziği seviyorum. Şebnem Ferah aşırı derecede dinlerim. Ogün Sansoy, e, pop pop dinlerim. Murat Dalkılıç, Tarkan, e, sonra Göksel. Yayınlarda açtığım şarkıları çok şey yaparım ama en çok sevdiğim yani şarkıcı direkt Şebnem Ferah'tır. Yani Sonra Hande Yener. Hande Yener de mesela yayınlardan bilenler, şimdi aklıma gelmiyor böyle soru bir anda okuyunca ama yayınları takip ediyorsanız arkadaşlar, e, yani orada açtığım şarkılar benim en çok sevdiğim şarkılardır genelde. Bazıları şey oluyor ama oyuna dalıyorum, art-, arkada otomatik çalıyor ama yani genelde sevdiğim şarkıyı bilirsiniz. Mesela Murat Dalkılıç'tan çok açarım, Tarkan'dan, o tarz. Hiç kendini sinirden dövdün mü Elif Ergin? Öyle bir delilik yapmadım. Yani kendimi niye döveyim? <laughs> Hayatında yaşadığın en sinir olay nedir? Aslında bir olay var da şimdi bunlar izler. Onu anlatmayacağım. Yani ee, ama en sinir olay, bir ara dolmuşçuyla yaşadım gençler. Ee, dolmuştan inerken parayı verdim. Adam artistlik yaptı, bir daha inerken vermeye falan filan. Tam ona bir şey açıklıyordum. İneyim dolmuşumdan diye şey yaptı. Adama böyle bir sinir oldum ki. O günden sonra böyle dolmuşçulara sinir oldum ama dedim ki bir adamın hatasını neden bütün dolmuşçulara yıkayayım dedim. Yani en sinir olduğum olay, hatta anlatmak istemem, cidden çok sinirlenirim. Hiç boşuna sinirlenmeye gerek yok. Sakallarını kesmeyi, saçlarını uzatmayı düşünüyor musun? Efe Mert Aydın. Efe Mert Aydın yayınlarda hep görüyorum. Genelde böyle hep hediye olan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Sakallarım şu an zaten kısaltılmış şekilde, saçlarımı bir daha uzatır mıyım? Pek sanmıyorum. O bir hevesti, geldi geçti gençler. Abi hiç video güzel olduğu halde birisine dislike attım mı? Yok. Ben öyle hiç kimseye galiba dislike attığımı sanmıyorum. Hani atmışsam bile beş altı kezdir. Onda neden e, yapmışımdır diye bizden birisine laf ediyordur, bir şey diyordur. Ondan dolayıdır. E, dislike atmayı sevmiyorum çünkü kötü bir şey bile yok. Yani e, adamın videosu kötü olsa belki ekipmanı yoktur. Belki bilgisayarı iyi değildir. Gerek duymuyorum hani dislike atmaya. Çünkü ortada bir emek var. Like da atmam hani onunkine, dislike da atmam. Nötr bir şekilde devam ederim. Yani öyle onu diyebilirim. Çüksüzü kurtar bitti mi? Evet. En bomba soru sonlara kalmış. Çüksüzü kurtar bitmedi arkadaşlar. Hatta geçenlerde bir tane çektik ama Burak abiniz sağ olsun. Burak abiniz de vardı videoda. Ee, oyunda e, <laughs> böyle biraz sıkılıp e, game mode açtı ve şeyi kırdı. Karşı takımın yününü kırdı. E, ben de videoya atmayı düşünmüyorum. Ee, yani hatta çektik ama bu on günlük süre zarfından sonra Ekim ayında e, Çüksüzü Kurtar geri devam edecek. Game of Most devam edecek. Trollcraft devam edecek. Ama bu on günlük ayrılığımızda hep Egg Wars, Herobrine, En Zor Minecraft gelecek. Ama hep Egg Wars gelecek. Ve şunu da söyleyeyim, Egg Wars'ta hep farklı farklı haritalarda çektim. E, çünkü biliyorum hep aynı harita olunca sıkılıyorsunuz. Emin olun ben de sıkılıyorum ama bazen kişi sayısı atıyorum üç kişi oluyor. üç kişilik harita sayısı sınırlı oluyor. Aynı haritada çekmek zorunda kalıyoruz. E, ama buna çok özen gösterdim ve farklı haritalarda çektiğimi diyebilirim. Ve sorularımız bitmiş bu arada. Aslında bir sürü soru vardı. Bunlar benim seçtiğim sorulardı arkadaşlar. İlk önce Duvara binlerce soru geldi. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizin yorumunu okudum. Kendim de cevap verdim. Bunu bir soru cevap videosu olarak çok da görmeyin. Çünkü ben soru cevap videosunu bilgisayar başına yapmak gerçekten hiç isteyen birisi değilim. Doğal ortamda kameramı kurup e, çekmek istiyorum. İnşallah bundan sonraki üçüncü videoyu çektiğimizde onu o şekilde yapacağız arkadaşlar. E, umarım cevaplarım sizi tatmin etmiştir. E, on günlük ayrılığımız kısa bir süre olacak ama dediğim gibi her gün saat on altı sıfır sıfırda pusu kurmayı unutmayın. Ben yine ilk pusucuların yorumlarını görüyorum arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyeyim buradan. E, hepinizi çok seviyorum. Size diyeceğim birkaç bir şey var. İlk öncelikle yeni eğitim öğretim yılınız hayırlı uğurlu olsun. Lütfen ders çalışmayı bırakmıyoruz. Tamam, yazdan çıktık. Çok güzel bir yaz geçirdik diyebilirim. Ee, yani hepinizin yaz tatili umarım güzel geçmiştir ama şu an ders çalışma zamanı. Kendinize ödül olarak beni mi izlersiniz, başkasını mı izlersiniz bilmiyorum ama ders çalışmayı kesinlikle bırakmıyoruz arkadaşlar. Bunu baştan söylüyorum sizlere. Ee, güzel vloglar gelecek. Onu diyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Buradan Nokta Medya'ya bir kez daha teşekkür ediyorum. Ee, tek bu uçak biletiyle otelde bunlar için bana yardım etmediler. Bir sürü her şey için yardım edildi. Arkada vize almam için. Mesela bakın e, buradan bir spoiler yediniz. Vizeli bir ülkeye gidiyorum. Ve zor bir vize alınan ülkelerden bir tanesi. Hadi ikinci spoiler yediniz. Bu konuda bana çok yardım ettiler. Onlar yardım etti vize formlarını doldurmamda. Gerçekten Nokta Medya'ya, mobil uygulamama verdiğiniz öneme çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoları izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.